Herkese selam sevgili takipçilerim. Bugün size nasıl e, etiketlerinizi insanlara görünür kılın ya da yüksek etiket yapabilirsiniz. Yani yüksek hacimli etiket yapabilirsiniz. Onu göstereceğim arkadaşlar. Bu öncelikle söylemem lazım. Bu e, istek bir video. Yani dün bir arkadaşımız attığı videoda, yani bir günde bin abone nasıl kazanılır çok kolay videosunda e, yoruma yazmış. Sen de yoruma yaz bir video şeyi, senin de ismini e, söyleyeyim ve okuyayım şeyini, yorumunu. Arkadaşımızın adı e, Kazım Han. Yazdığı şey: merhaba, yeni abone oldum, bir şey soracağım. Etiketlerin kenarında bazısı bir, bazısı üç, bazısı da dört var. Bu nasıl oluyor? Başka abone arttırma siteleri varsa onları da göster lütfen. Teşekkürler çok e, ne? Heh. Çünkü bazıları çok hızlı abone arttırıyor. Bu kadar. Burada bitirmiş. Ee, sorduğu şey büyük ihtimalle şudur diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ee, şu an sonlarında üç falan yazıyor ya, dört, üç, on, bir, on, üç, dört, otuz iki falan. İşte arkadaşlar bunları soruyor. Bunlar ne işe yarıyor peki? Bunlar mesela biri direkt şöyle bir günde bin abone yazısını böyle yazdı mı ben birinci sırada çıkacakmışım. Burada öyle gözüküyor. Ama üçüncü sırada çıkarım büyük ihtimalle. Evet, ikinci sırada çıktım. Ee, ondan sonra arkadaşlar tekrar bir gidelim geri. Tekrar bir bakalım neymiş? Bir günde bin abone. Dördüncü sırada çıkıyormuşum. Ama bununla aynı olduğu için ikinci sırada çıkacağım yine. Bakayım, bakayım. Mesela yüksek abone olabilir. Olamaz diye bir şey yok. Abone yazdık. Ben kaçtım? otuz iki miydim abi? üçte çıktım. Ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu işe yarıyor. Anlamışsınızdır inşallah. Peki diyeceksin sen bunları nasıl buluyorsun? Arkadaşlar siteleri var. Ee, siteleri var ama e, şunları, yani yüksek hacimli olmayanları bulabiliyorsun. Hiç uğraşmak istemezsen. Ama ben saatimi verdim. Yarım saat, bir saat uğraştım. Böyle düşüne düşüne yapıyorsun arkadaşlar bunu. Mesela empati kuruyorsun. Nasıl abi? Mesela ben bir kişi olsam, YouTube'dan abone kasmak istesem, yeni açmış olayım kanalı, tamam mı? Buraya ne yazarım? Ne çıkar? Nasıl yazarım? Yani insan hali belki üşenir, belki kısa yazar, bir şey yazar abi. Ben nasıl yazarım diye düşündüm ve şuna karar verdim. Ben bunu yazarım abi. Yazdığım şey ise şu. Bir günde bin abone kasmak. Ben bunu yazardım abi. Üşenmem ben. Evet. Gördüğünüz gibi benim videom çıkıyor. on dakika dört saniye çok belli oluyor ama gördüğünüz gibi çıkıyor abi. Ya da ben şöyle yazardım abi. Y T bin abone kasma. Evet evet bu yazardım ben. Bunu yazardım. Ondan sonra bekliyorum ve evet, videom çıkmadı. Ben buna etiketi koymamış mıyım? <sighs> Bakıyorum. He, koymamışım o etiketi. YouTube abone hilesi yazmışım. Ben sana öyle yazardım büyük ihtimalle. Neyse. Ee, bir de ikinci olarak bir özellik var. Şu vidIQ S E O skoru. Yani insanların size rahatça ulaşabilmesi için kullanılan skor. Bu arada biri videomu almış. Evet, bir kişi bu videoyu kopyalamış ya da telefonuna indirip kendi kanalından falan atmış herhalde, öyle bir şey tahmin ediyorum. Yoksa burada bu gözükmezdi. Bu bir bunu var. Bunu saymıyorum arkadaşlar, şu an ben bunu attım. Bu fazladan bir atış. Yani videoyu fazladan bir kere daha atmışlar. Atıflasaydım keşke. Neyse. Ee, YouTube'da etkileşim önemli biliyorsunuz ki. Bende de etkileşim bakın. Güler yüz yani güzel. Hiç dislike yok. Var mı lan? Lan dislike var. Kim attı abi? Arkadaşlar dislike atmayın. Like atın. Ya da dislike de atın. Ne atarsanız atın ya. Buradan sonra arkadaşlar işte şeyler var. Video, burada videonun yükselişi var. Buradakiler hepsini e, tamamlama, e, tamamlamalısınız. Ben yarısını tamamlayabildim. Yarısı da değil hatta, yarısından fazlasını. Facebook'ta paylaş ve Twitter'da paylaş yapmadım abi ben. Bence gereksiz ama siz bilirsiniz. Ee, tamam şimdi bu e, bunları nasıl yaptığımı göstereyim size. Hemen videoyu düzenle diyeceğim. YouTube Studio'ya girdiği için biraz uzun sürecek. Bu arada kanalıma abone olmadıysan lütfen abi, lütfen. Ya lütfen ya, ben daha ne diyeyim abi, lütfen abone ol. Gelişeyim biraz. Tamam mı? Şimdi geldik. Burada çok güzel bir başlığımız var. Güzel, bayağı güzel bir başlığım var. Arkadaşlar Herkese merhaba. Bugün size abone kasma sitelerini falan göstereceğim. Bunlar diyor. Sitelerin linklerini buraya koymalısınız. Ne kadar çok link olursa o kadar çok izlenme gelir. Bunlar e, düz orantılı. Anladınız mı? E, bakın burada ininal e, bağış kodu var. No var. Bundan bana bağış atabilirsiniz. Tabi isterseniz. Abone ol linkim var. Bu fazladan bir link yani şey olsun diye. Evet, gördüğünüz gibi böyle şeyler var. beş yüzde beş yüz gördünüz. Mesela bakın bunların hepsini siz bir şey olarak görüyorsunuz. Yani burada şey yok diyorsunuz. Lan diyorsunuz şu an siz. Lan sil şunu. Bunları kaldır, bunun yerine böyle bu etiketler gibi bir şey bul. Hayır arkadaşlar, ben şimdi bunu silsem kaydetmedim değil mi? Aynen. Şimdi şu üçünü bir sileyim ben. Sildim. Sildim. Sildim abi. Geri al. Bunlar düşüyor. Bak şu otuz bir gitti mesela. üç falan hepsi gitti. Bir şunlar kaldı arkadaşlar. Fark ettiyseniz şu dörtlü mü beşli mi ne kaldı? İşte arkadaşlar bunlar olmasa bunlar olmaz. Bunlar olmasa bunlar olmaz. Bunların hiçbiri olmasa videoyu izlenme gelmez. Anladınız mı? İnşallah anlamışsınızdır. Ondan sonra arkadaşlar bir diğeri ise kontrol e, listesi. Kontrol listesinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Siz bunları yapmalısınız. Videoyu en az bir kat ekleyeceksiniz. En az bitiş ekranı bakın. YouTube'a yeni başladıysanız girin abi mobilden. Böyle yer e, gelmeyecek size mobilden. üç nokta var sağ üstte. Girin. Buradan masaüstü iste e, şeyi seçeneği var. İsteyin abi, ondan sonra girin YouTube'a. Açın videoyu. Tamam mı? Şu an burada gösterdiğimin hepsini yapın. Bunu yükleyemezsiniz telefonunun. Ee, en az bir tane kart ekle videona. En az bir bitiş ekranı ekle videona. Ve altyazı, manuel bir altyazı ekle videona. Para kazanmayı etkin kılabilir misin bilmem. Yeni başlamışsan kılamazsın. Bir yoruma cevap yaz. Cevap yaz. Yazayım hatta hemen. Gönder beni videoyu. Hemen bir cevap yazayım ben. O kime yazayım ben? O şeye yazayım aynı. Ee, bu yorumu atana yazayım. Lan yapın anasını, abone olun yapın lan. Ellemiyorum hadi. Ee, nerede o? Neyse şunu hemen bir yanıt yapayım ben. Sen de harikasın. Bu kadar. Yanıtla diyorsunuz arkadaşlar. Ve sizin şu an S E O skorunuz yükseldi. Kendinize like atıp kanalıma atın, yoksa olmuyor. Bu kaydoluyor mu direkt? Büyük ihtimalle.
Evet, gördüğünüz gibi bu daha gelmedi. Peki neden gelmedi? Çünkü sayfayı yenileyeceğiz. Şurada kırk iki yazıyor. Bundan e, nasıl diyeyim? O şeyin diğer etiketlere oranını gösteriyor yani. Etiketlere yaptığı baskıyı, desteği gösteriyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi şu an gelmesi lazımdı. Bir iki yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi bayağı. Ya dakika bir değişiyor arkadaşlar bunlar. Şu an gelmesi lazım. YouTube doğrulayacak herhalde. Arkadaşlar bu arada e, P C dersleri yani Photoshop dersleri vermemi isterseniz lütfen e, sağ üstte çıkan ankete oylayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum.